Bugün sizlerle gelincik ebrusu çalışacağız. Gelincik masumiyeti, hatta çok ilginçtir. Şehitliklerde çok gelinciğe rastlıyoruz. Savaşlarda ölen masum insanları anımsattığı böyle bir gönderme vardır. Ben ebru ile meşgul olunca çiçeklerin arka planındaki bu ince düşünceleri öğrendim. Zannediyorum ebru bizim doğayla olan bağımızı kuvvetlendiriyor. Bir de kadınlar konusunda bir çalışma yapmamız istenmişti. Orada da bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin kadınları gelinciye benzettiğini, inceliğini, naifliğini öğrenmiştim. O günden beri gelincik benim için çok sevimli ama bir o kadar da böyle hüznü hatırlatır. Gerçekten de bir gelinciği koparıp da alıp vazonuza koyamazsınız. O kadar süre yaşayamaz. Hafif bir serpme de yapalım. Gelincik kırmızı olduğu için koyu bir zemin tercih etmedik. Hafif, çok açık tonda, hatta gökyüzünü arka fonuna vermiş bir çiçeği size anımsatsın. Şimdi yaprağımızı yine gelinciği de buket şeklinde yapıyoruz. Farklı yeşil tonlarını kaynaştırma yaparken kullanıyoruz. Çünkü doğada da tek bir tonda değil. Ne yapraklar ne çiçekler. Biz Ebru'da buna kaynaştırma diyoruz. Evet, gelinciğimizi geleneksel ebru usulünde yeni çalıştığımız stilize gelincik tarzında değil, hocamın Fuat Başar'ın çalıştığı gelincik formatında sizlerle çalışmak istiyorum.
Evet, gelinciğimizi yerleştirdik. Şimdi gelincikte çok ince biz kullanmayı tercih ederiz. Bu ince bizi karanfilde, bazı çiçeklerde özellikle tercih ediyoruz. Zannediyorum bu bizin inceliğini sizlerin görmesi de diğer bizlere göre zor. Kullandığınız bizler çalışmanızın şeklini ortaya çıkarıyor. Yani bizler bizim fırça kalınlıkları, sulu boyada, tezhipte kullandığımız fırça kalınlıklarını temsil eder. Hepsinin bir işlevi vardır. Papatyadan farklı olarak gelincikte, yeşilde böyle bir bölünme yaparız. Evet, kırmızımızı alıp. Tabii gelinciğin, papatyanın ortasında siyah kullanımı uygundur. Siyah bazen ayarında problemler oluyor, akmaya sebep oluyor diye kolaya kaçtığımı düşünebilirsiniz. Sorun yaşamamak için ben siyah yerine burada yeşili kullanacağım. Bu gelinciğin üstten görünümü, burada yaptığımız şekli. Tabii şurada şöyle çekebilirsiniz. Bazı sanatçılar bunu yapmaz, bazıları yapar. Biz yapmayı tercih edenlerdeniz. Çünkü gerçekte de gelincik dört yapraktan çiçeği oluşur. Her bölgenin farklıdır. Sıcağı alışına göre kırmızının tonu, sıcak olan coğrafyalarda kırmızı daha belirgindir, daha parlaktır. Daha soğuk yerlerde daha hafif, daha açık tonlarda kırmızılara şahit olursunuz. Bu da yandan gelinciğimizin görünüşü. Şöyle, bunu her zaman yapmak durumunda değilsiniz ama evet, tercih ederseniz aslında güzel oluyor.
Yine ince bizimi tercih ediyorum. Benim gelincik yaprağı çok diri durmaz. Şöyle hafif dalgalarla onun yaprağının adeta rüzgarda şöyle kırılmalarını yansıtmayı severim. Evet, gelinciğin tomurcuğu bizim için. Yani ben özellikle çok severim. Tomurcuksuz gelincik yapmam. Şöyle hafif biraz küçültmek istiyorum. Tomurcuğunu, kırmızısını gösteren bir gelinciğimiz var. Yine ton olarak kırık bir renk tonunda, pastel tonda alıyoruz. Evet. Evet. Bugün gelincik çalışmamızı da bitirdik. Hava kabarcığının da olmadığını anlayınca sıyırarak gelinciğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.